Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden cumartesi. Volkan da ben de evdeyiz. Şu an saat 6. Bayağı geç oldu. Biz bugün biraz dinlendik. Sonra işte evet.
Biraz tembellik yaptık.
Ama sonra yine kalktık, evi topladık. <laughs> Evet.
Sonra
Son dakika evi topladık. Hemen çıktık, dedik alışveriş yapalım. Zaten 2 saati kaldı. Kapanacak birazdan. Sonra da annemle görüşmüştük. Kedileri buluşturacağız bugün. Bakalım.
ne tepki verecek?
Evet, Bulut ne yapacak? Ben internetten duymuştum. Bazıları sevinmiyormuş tekrar buluşunca.
Ama bunlar daha küçük. Bunlar kaynaşır hemen. Oyun hevesinden
Bir de bizimki nasıl olacak acaba? Şimdi izine gidince anneme bırakacağız ya Bulut'u. Bakalım nasıl olacak, tuvaleti falan hemen şey yapar mı ki?
yapar o. Bizimkisi kafa çalışıyor.
<laughs> Bilmiyorum valla. İkisi bir kalacaklar. Annemin komşusu bakacak onlara. Ay, camı da unutmuşum inşallah.
En azından canları sıkılmaz.
Çok ses olmamıştır.
Sanmıyorum ya.
Hı.
En azından canları sıkılmaz. İkisi oynar durur biz gelene kadar.
Evet. Şimdi annem haftaya gidiyor Türkiye'ye. Onun komşusu bakacak. Bizim de 3 haftamız kaldı. Biz de gitmeden bir gün önce ya da gideceğimiz gün bırakırız. Ondan sonra ikisi bir ay yalnız. Sonra evet, biz gelene kadar büyürler.
Biz gelene kadar büyüyecekler.
Bir de ben şeyden çok çekiniyorum. Gelince kediyi tekrar alınca bu sefer ayrılmak istemeyecek.
Yok.
Alışırsa.
Bizi tanıyor artık.
İnşallah unutmaz bizi izinde. Evet.
Göreceğiz artık. Gelince bakalım ne yapacak.
Evet. Bakalım. Ay, ben şimdiden nasıl bırakacağım diye düşünüyorum. Ben alıştım bir haftada ona.
Evet. Çok fena.
Ay, dün ne oldu biliyor musunuz? Onu söyleyeyim. Akşam Volkan işten geldi. Yemek ısıtıyordum. Mikrodalgaya koydum. Sonra bir açtım. Kedi nasıl korktu biliyor musunuz? Ay, çok kötü oldum. Bilseydim öyle korkacağını açmazdım tabii de. Şeye girdi, mutfağın ta bulaşık makinesinin altına girdi. Oradan çıkmadı, bayağı bir zor aldık. Değil mi aşkım?
Zor çıkardık, evet.
Evet. Sonra oradan çıktıktan sonra da bayağı bir tepki göstermedi böyle. Sürekli oturdu. Yani bu demek oluyor ki artık mikrodalgayı açamayacağız evde.
<laughs> Alışması lazım. Belki biraz büyüyünce o kadar Korkutmaz onu ama.
Ama ben internetten okudum. Bazı kediler korkuyormuş mikrodalgadan.
Hadi ya. Ne olabilir?
Şey yapıyormuş, onun işte frekans sesleri rahatsız ediyormuş. Hatta bazı kedilerin kulaklarını bile ağrıtabiliyormuş.
O zaman kullanmayacağız demek.
O zaman kullanmayacağız, evet.
<laughs>
Şimdilik açmayacağız. Eskiden lazım oluyordu mikrodalga. Bebek maması filan ısıtırken.
Ya pratik oluyor ya.
Evet. Ama zaten biz de fazla kullanmıyoruz. Biz sen öğlenci olunca
Evet.
akşam yemeğini öyle ısıtıyorum. Neyse artık demek ki kullanmayacağız. Evet, şimdi çarşı içine geldik. Ay burası da karanlık. Şimdi bir para çekelim. Ondan sonra da alışverişe gidelim. Evet, şu depozitolardan nefret ediyorum. Bakalım kaç para tutacak.
Anneciğim.
Efendim?
Bunları onun içine atacağım.
Evet. Mecbur şey o. Bağış için.
Yani?
Yani o çıkan parayı bağışlayabiliyorsun.
Şişeyi beğenmiyor.
Efendim?
Şişeyi beğenmiyor.
Öbürünü at. En son atarız onu.
Ben çok üzüldüm.
Tamam anneciğim. Evet, şu an 7, 8, 8 oldu.
Sehr geehrte Kunden, an unserer Bedienungstheke erhalten Sie geschnittene Wurst zu stark reduzierten Preisen. An unserer Frischfleischtheke haben wir alle Artikel bis zu 50% reduziert.
Bakalım kaç olacak?
Greifen Sie zu!
10 euro.
10 mu diyorsun?
Tahminen.
Ezgi Ezgi gitti.
Evet. Daha var mı?
Bir tane.
Dur bakayım. Onu alacak mı bakalım.
11.49. Evet, bunu kasada düşecekler alışverişimizden. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, Volkan hemen arabaya gitti. Çünkü Ezgi üşümüş. Valla fazla sebze meyve de kalmamış. Çünkü saat geç oldu. Bakalım ne bulursak onu alacağız artık. Tamam.
Şu muydu şu mu?
Kno. Ha, nerede? Ha, yok. Hadi. 92 sent. Hadi gelin bakalım. Babalı kızlı nereye?
Evet, şimdi alt tarafa inelim.
Aha.
Bakalım aşağıda neler var.
Evet.
Burada tek sevmediğim şey alt kata inmek zorunda olmamız. Zaten ne varsa aşağı katta var. Yumurta, süt, un, şeker hepsi bu katta. Kesme şeker de alacağım aşkım.
Nerede?
Anneciğim, anneciğim Kellogg's alabilir miyim?
Onlar sağ tarafta. Alabilirsin. Bir tane seçin.
Yay. Anne nächstes Mal Ezgi seçmişti. Ben bu sefer seçebilir miyim?
Seçebilirsin canım.
Yay.
Evet. Tchibo. En sevdiğim. Buranın malları genelde iyi çıkıyor ya. Şöyle bakalım. Aslında o kadar burası indirimdeymiş. Normalde o kadar uygun da değil bence.
Das ist ja mal eine ausgezeichnete Neuigkeit. Unsere Marke wurde jetzt als beste Eigenmarke mit dem
Şunlar güzelmiş. Masa örtüsü için galiba, evet.
ausgezeichnet. Denn PETA, Deutschlands größte
Evet, bize göre bir şey yok.
Care Take It Veggie immer wieder, wie gut sich Tierschutz, Gesundheit und Umweltschutz in leckeren Produkten vereinen lassen. Also nehmen Sie es doch auch mal ganz Veggie mit Care Take It Veggie. Nur in Ihrem Kaufland.
Ne oldu? Ne seçtiler?
Elsa'yı.
El sayı. Tamam hadi. Al.
Anne bak.
Evet arkadaşlar, şimdi size aldıklarımı göstereyim kısaca. Şöyle kabak aldım. 4 tane. Avokado. Sonra şöyle salça, domates ezmesi gibi değil mi?
Evet.
Domates ezmesi. Ondan sonra şöyle pipo. Bu Ezgi'nin sakızı aldı. Ezgi'ye ver istersen onu. Fasulye aldım. Şöyle yarım kilo. Sonra bunu kızlar seçti. Kellogg's. Şöyle bir pasta aldım.
2 paket yumurta. Şöyle onlu. Aşkım beyaz değil mi bunlar?
Beyaz baktım ben.
Tamam. 2 paket. Sonra bir paket şöyle tost aldık. Evde vardı zaten bir paket. Şöyle waffle. Bunu da al. Sonra kediye şöyle süt aldık 2 paket. Sonra kedi maması aldık. Bunu internetten okuduk. Kaufland'ın kedi mamaları çok iyi, sağlıklı çıkmış.
Sağlıklıymış.
Sonra şöyle kesme şeker, salça, ondan sonra tereyağı. Tamam bekle Ezgi'cim. Şöyle kahve sütü. Sonra şunu Ceren aldı. Yoğurt. Bu ikisi Volkan'la benim. Bunu Ezgi aldı. Şöyle salam. Bu da normal şimdi yediği kedinin Felix'in mamaları. Sonra 2 tane salatalık. Ezgi'nin milchşnittesi. Olmazsa olmazı. Bunu da Ceren aldı. Maske de ağzıma dolandı. Şöyle cips aldık. Bir paket. Bir tane Pepsi. Ay. 2 tane süt. Şöyle şeker aldılar. 2 tane. Bu cips de Ezgi'nin, öbürünü yemediği için. Şöyle buzlu dondurmadan aldılar. Geçen demiştim ya suyun tadı benziyor diye. O dondurmalar işte. <laughs> Türkçesini hala bilmiyorum.
Evet. Kimsin?
Evet. Bir de şöyle makarna aldık. Şimdi anneme gideceğiz. Yemek yemediğimiz için orada yeriz yapıp. Evet. Şimdi kedimizi almaya gidelim eve.
Onları eve bırakalım.
Alışverişleri koyalım. Kedimizi alalım. Ondan sonra evet, ondan sonra da anneme gidelim.
Bakalım neler yapacaklar.
Evet, biz Bulut'u şimdi aldık. Anneme geldik.
Gel. Gel.
Hadi bakalım. Büyük buluşma. Biz karşıda, anneminki şurada aşağıda. Evet. Bakalım ne yapacaklar. Aha. Gördüler birbirlerini.
Kavga etseler oradan yedirtmez ona.
Evet.
Orada da kavga ederler. Boğuşur onlar.
Ben şimdi kendim yapıyorum anneanne.
Bu oğlan telefonu durdurdu.
Anneanne ben kendim yapıyorum. <laughs>
Biri süt içiyor, biri mama yiyor.
Anneanne ben kendim yapıyorum.
Ameliyat mı yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Evet.
Ben kendim kesiyorum.
Soldaki bizimki, sağdaki de anneminki.
Ama anne baksana ben kendim kesiyorum.
Aferin sana.
Baba.
Evet, makarnalar haşlanıyor. Şöyle sosları var, 2 paket. Peynir sosu, onu yapacağız. Çocuklar bayağı acıktı. Saat 8 oldu. Şimdi yemeğimizi yapalım, hemen yiyelim. Çocukları doyuralım. Bizimki sepetin içine girdi. Oradan şey yapıyor kediye.
Korumaya aldı.
Kardeşine oradan saldırıyor. Bak bak.
Herkes biliyor.
Görüyor musun? Ama o da onun içine girmiyor bak.
Evet, o girmiyor da çıkmıyor.
Bizimki de çıkmıyor.
Bla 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 bla.
<laughs> Bizimki çok akıllı.
Önde kalma. Kaç.
<laughs>
Schau mal, du warst.
Bak gireyim demiyor.
Das sieht so aus, schau. Sieht so aus.
Nasıl çıkmıyor?
Çıkmıyor.
Çıkmıyor sepetin içinden. Ama şimdi sepet devrilecek.
Dur tutayım ben şuradan. Ay beni acıttın.
Öyle oynuyorlarmış biliyor musun?
Ha.
Biri kaçıyormuş, bir öbürü kaçıyormuş.
Ha. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Ben kızları yatırdım. Ve şimdi de eşimle Netflix'ten dizi izleyeceğiz. Hangi dizi olduğunu bu videonun sonuna eklerim. Çünkü biliyorum Türkiye'den izleyenler de var. Türkçesini bilmiyorum şu an. Evet, şöyle kendimize birer tabak cips hazırladık. Şimdi onu izleyeceğiz. Bu arada Bulut da hiç bilmiyorum, inan birbirlerini sevdiler mi, ne yaptılar. Orada oturduğumuz 2 saat süre içinde sürekli bir boğuşma halindelerdi. Yüzü filan her yeri <laughs> kızardı. Şimdi eve geldi. Normalde bu saatlerde bayağı bir aktif oluyor. Ama şu an kendisi uyuyor. Yanına gidince filan uyanıyordu. Onu da hiçbir tepki vermiyor. Baygın bir şekilde yatıyor. Evet, bugünlük de bizden bu kadardı. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.